Arkadaşlar bugün sizlerle sevdiğim şeyleri göstertiyorum. Yani bunları sev seviyorum hepsini yani. De bir şu, rob şu robottan sonrasını demiyorum. Tamam, şimdi kılıçları göstertelim bu. Bu baba. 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 Elmas kılıcımı döndürdü. Ya yamış. Oğlum. Şunu koy. Tamam, sonra bunu koy. Bunu koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da. Arkadaşlar şunu Workshop'tan alabilirsiniz. Bunu da bu arada. Aa. Hocam, hocam bu canlı mı? Tövbe estağfurullah. Neyse bu da Workshop'ta var sanırım. Bu yeni mi geldi ya? Tövbe. Oh, oğlum ne oluyor? Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Dur, komik bir şey yapacağım. Bunu bunu da sev. <laughs> Ay melon. Melon. Melon için F. Melon öldü vallahi. Tabii şimdi silahlar gelelim bu. Bu bu. Be bunu da kullanmasam da ben seviyorum bunu da. Bunu da bunu da bunu da be. Bunu da. Bunu bunu short'ta yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Bu da, bunu da, bunu da. Tamam, şimdi bombalara gelelim. Bombalar da bu, bu, ba, ab, abo ben bunu sevmiyorum. Tamam bu, ba. Bunu sevmiyorum. Bu. Yanlışlıkla patlatmayayım. Bu. Bu. Tamam bu. Bu, ba. Ba, ba. Ben bunu sevmiyordum. Yok, ben bunu sevmiyorum ya. Abi, abi bunu koysam patlatacak da. Neyse bunu da seviyorum. Bunu da, bunu da. Bunu da, bunu, bunu sevmiyorum. Bunu da, bunu da seviyorum. Durun siz bak, bu şu anlık komik bir şey yapacağım. Kesin saldıracak. Yok, saldırmadı o. Ama saldırmadı. Saldırmadı ya arkadaşlar. Oo, ne oluyor?
Neyse ortalığı yıktık. Ortalığı yıktık da. Sus şuraya. Ya bir sus. Neyse. Şimdi gelelim siyah siyah değil. Bunlara geliyoruz. Yani bunların yani hiçbirini sevmiyorum böyle olanları. Yani bunlar yapmaya bile gerek yok. Yani bunları seviyorum. Bu. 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 Bunu hiç kullanmıyorum hatta. Şunu seviyorum. Şunu da. Ben bunları seviyorum. Hala. Git. Neyse bir, biri kırıldı şimdi. Kıyafet olarak hiç bakmayacağım. Bence bunu olarak da bakmaya gerek yok. Bunu da e, bunlar dersiniz. Sevdiklerim. Şunlar. Heli, helikopter. Helikopter. Abi bunun burada ne işi var? Sen burada ne işin var? Ve tövbe estağfurullah. Ya da ben bunu sevmiyorum ya. Ya da bu üçüncü, bu dördüncü seviyorum. Neyse hadi uçsana. Kalk hadi. Kalksana. Kalk. Kalk. Oh. Hayır. Çok gece bir şeyler yapıyormuş şu anlık. Yani bunların şu ikisini seviyorum sadece. Üçünü seviyorum. Neyse. Oğlum ne oluyor? Bunları hiç göstermeyeceğim. Daha bakın. Hadi sen diğer kamyonu. Kan, kanka sen diğer kamyonu uyarsana. Uyar da ses yapmasın. Bir daha değil mi? İşte şunu seviyorum bir de. De üçte küp, küp var üçte. Ha bunu satın yani. üçte küp olarak aldım. Bak bu var ya bu. Bunu seviyorum bir de. Derelim, derelim. Kırdık ama. Hat, bak ben şöyle şeyler yaptım. Çok komik şeyler yaptım arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir de böyle bir karakter yaptım. Bir de mermer adında korn yaptım. <laughs> Ay. Bir de ben ne yaptım bak. Hazır mısın?
Ne yaptığımı fark. Ay ne komik şeyler ya. Bakın. Al. Bir de bu. Ya dur lan. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Yahu bir sus. Ya sus diyorum. Oğlum. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Dünyanın en büyük nükleer bombasını yaptım. Vay yeter. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yansısa da abone olmayı, like atmayı unutmayın ve